Herkese merhaba. RDR2 Hayatta Kalma Uzmanı Mücadelesi bölüm 4'e hoş geldiniz arkadaşlar. Dinamit, yanıcı, geliştirilmiş, zehirli ve küçük boy ok hazırlayacağız. Ateşli ok, geliştirilmiş ve küçük boy ok. Bunların hepsini hali hazırda Arthur biliyor zaten. Yani kolayca üretimden yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii kuş tüyü ya da ayrıyeten istediği birkaç malzeme var. Onları da aldıktan sonra hali hazırda bildiğiniz tarifler arkadaşlar. Fakat dinamit ve zehirli ok bilinmeyen bir tarif arkadaşlar. Bunu bilebilmek için ise karaborsacılarda satılan tarifeli kitapçıklarını almanız lazım. Ya da para vermek istemiyorsanız doğada iki konumda bulunan birbirine yakın noktalar var arkadaşlar. İlk olarak bedava nereden alacağınızı göstereyim. Zehirli ok tarifeli kitapçığını bu kaplumbağa evinin hemen dibinde bulunan kilitli kutuda bulabilirsiniz arkadaşlar. Dinamit ok tarifeli kitapçığını ise şu görmüş olduğunuz Kızılderili kampının yakınlarında harap olmuş bir köprü var. Hemen şu köprünün altında yine aynı şekilde kilitli kutunun içerisinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Oyunda 3 noktada kara borsacı var erişebileceğiniz. Bir tanesi Saint Denis şehrinde, avcının hemen yakınlarındaki kara borsacı. Bir diğeri Van Horn Ticaret Merkezi'nin bulunduğu bölgede yer alan kara borsacı. Bir de benim şu anda bulunduğum Emerald Range'de yer alan kara borsacı arkadaşlar. Ben buradan satın alacağım.
What? I don't cater to second thoughts.
Satın alıyoruz. Belgeler kısmına geldik. Zehirli ok el kitapçığı ve hemen en altta da dinamit ok el kitapçığı var. Bir tanesi 76,5 dolar, bir tanesi ise 52 dolar 20 sent. İkisini de satın alıyorum.
Well, that was awful fast.
Şimdi satın aldıktan sonra bu tariflere bakmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bakmadan yapmaya çalışırsanız tarifler kilitli olacaktır. Bir tanesini öğrendik, diğerine geçiyoruz. Tamamdır, bunu da öğrendik. Tariflerde istenilen malzemeler ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlardan istenilen kadar elde ettiğinizde görmüş olduğunuz bu 5 tarifi de yani 5 ok türünde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kuş tüylerini herhangi bir kuşu avladığınızda rahatlıkla düşürebilirsiniz. Dinamiti kara borsacılarda elde edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela benim az önce tarifleri satın aldığım kara borsacıda bu dinamitten satılıyor. Zakkum adaçayı bataklıklarda bulunur arkadaşlar. Zehirli adaçayıdır. Hayvan yağı da özellikle daha yağlı büyük hayvanlarda çok daha fazla düşer. Ama tilki de olur, geyik de olur. Bu gibi hayvanları avlayıp derilerini aldığınız zaman aynı zamanda hayvan yağı da düşer. Hayvan yağını da bu şekilde elde edebilirsiniz. Av tüfeği kovanları ve oku ise silahçılarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç kasaba dışında hemen hemen tüm kasabalarda da silahçı var zaten. Ben öncelikle dinamitten başlayacağım.
You're back.
Satın al diyorum. Dinamitler zaten hali hazırda satın aldığım için ben de full arkadaşlar. Okları ve av tüfeği kovanlarını silahçılardan elde edebilirsiniz arkadaşlar. Valentine'ın silahçısındayım şu an.
How you doing, friend?
Hemen hemen tüm kasabalarda silahçı zaten mevcut.
Hell, mister, you look like you've been on whiskey. This'll be here when you need it.
Kataloğa bak diyoruz.
Uh-huh. Go ahead.
Cephaneler bölümüne geldik.
Burada birden fazla silaha ait mermi çeşitleri var. Bizim için gerekli olan av tüfeği kovanları olacak. Evet, ben daha önceden satın aldığım için Salt Out, yani full olduğundan dolayı böyle yazıyor arkadaşlar. Oklar da keza aynı şekilde full olduğundan dolayı satın alamıyorum.
Now this should be fun.
Şimdi diğer malzemeleri bulmaya gidelim. Hayvan yağı ve kuş tüyleri ise en çok ördeklerden düşer arkadaşlar. Bu akarsu üzerinde hemen hemen tüm noktalarda bulunabiliyor ördekler. En sık da genelde şu köprünün olduğu noktada bulunur. Zaten burada da işaretlemiş. Bir şurada, bir de aynı şekilde buranın yakınlarında çok sık görülebilir. Karabina tüfeği kullanın arkadaşlar. Tam karşıda şu an. Bunları da işaretleyelim. Hayvan yağı öyle her seferinde düşmez. Bu yüzden fazla fazla vurup düşürmeye çalışın arkadaşlar. Dalgıç kuşu olarak geçiyor mesela bu vurduğumuz. Düşmedi örneğin. Ördekler şu ileridekilerdi galiba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsinden hayvan yağı ve kuş tüyü düşürmeye çalıştım. Fakat başaramadım. Bunun sebebi hem kuş tüyünün hem de hayvan yağının çantamın alabileceği kapasitenin en üst limitinde olmasından dolayı daha fazla alamıyorum arkadaşlar. Bu yüzden bende düşmemiş olarak gösteriyor. Ama gösterdiğim şekilde hem dalgıç kuşu hem de ördekleri vurursanız siz de belki bir tanesinde çıkmaz ama 5 tane vurduysanız örneğin illaki 4'ünde çıkacaktır arkadaşlar. Bu şekilde gösterdiğim konumlarda bu kuşları bulabilirsiniz. Şimdi geriye sadece Zakkum adaçayı kaldı. Onu da aldıktan sonra oklarımızı yapmaya başlayacağız. Zakkum adaçayını ise bu konumda bulabilirsiniz arkadaşlar. Söylediğim gibi bataklıklarda sıkça rastlanılan bir bitki türü. Bana sadece bir tane lazım. İlla ki kamp kurmanıza gerek yok. Dinlenerek de yapabilirsiniz. Dinlen diyoruz. Üret, cephaneler bölümü. En alta iniyoruz. Küçük boy oktan başlayalım arkadaşlar.
Bir tane üretmeniz yeterli. İkincisine gerek yok. Geliştirilmiş oka geçelim. O da tamam. Yanıcı oku yapıyoruz şu anda. Zehirli oku yaptık. Ve son olarak dinamit ok. Ve hayatta kalma uzmanı bölüm 4 tamamlandı. Oldukça basitti arkadaşlar. Gösterdiğim şekilde yaparsanız siz de rahatlıkla bitirebilirsiniz. Sadece hayvan yağı ve kuş tüyü bölümünde takılmış olabilirsiniz. Söylediğim gibi ben de full olduğundan dolayı hangisini açarsam açayım bu iki item düşmeyecektir. Ama sizde hiç yoksa ya da belirli bir limitin altındaysa, full değilse sizde illaki düşecektir arkadaşlar. Evet, mücadelemizin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki mücadelede görüşmek üzere, hoşça kalın.